Günaydın arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi ben yine çok mutlu ve çok heyecanlıyım. Neden? Bugün yirmi Haziran Cuma. Yaz tatiline giriş. Bugün e, karnelerimizi alıyoruz ve sonra çok şükür yaz tatili geldi. Bayağı kısaltılsa da yine de mutlu etti. Şimdi ben yine ne çekiyorum o zaman anlamışsınızdır. Karne vlog. Şimdi ben yedide kalktım. Saat yedi buçuk böyle ortalıkta dolandım, fırlandım. Hiçbir şey yapmadım. Ee, şimdi kıyafetlerimi falan giyeceğim. Sonra işte saç, takı falan. Bugün beraberiz yani. Okey? Öptüm. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi kombinimiz şu şekilde. Böyle bir tişörtüm. Sonra pantolonum ve ayakkabıları da yeni olduğu için böyle giydim. Size de göstereyim de. Sonra şu çantam. Çantama uyumlu olsun diye de kılıfımı turuncu aldım ve takacağım kolye de turuncu. Sesim gidiyor, niye bilmiyorum. Neyse, buna da turuncular olduğu için uydurdum ve bu şekildeyiz. İlk elbise giyecektim, sonra vazgeçtim. Şöyle iyiyiz bence. Nasıl? O zaman şimdi diğer hazırlıklara geçelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi çıktım, servisimi bekliyorum. Şöyle kolyem ve yüzüklerim var. Ve dönem sonunda kitapları götürüyoruz. O yüzden e, video çekebilmem biraz kısıtlı. Çünkü bir ay konuşamadım. Çünkü bir kolum dolu. Neyse. Böyle hafif bir de makyaj yaptım. Güneşten gözümü açamıyorum. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sonunda eve gelebildim. Ee, saat on altı otuz beş. Karneyi aldıktan sonra da oyalandım ve anca eve geldim. Şimdi videoyu kapatacağım. Öncelikle karnemi göstereyim. Tahminlerinizi alalım. Bu kadar mutluysam bir nedeni vardır tabii ki. Yani gösteriyorum. Dım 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 dım.